Bir videodan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Fenerbahçe'nin Benfica'ya 1-0 Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle yenilmesinden sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray'ın kura simülasyonunu yapacağız arkadaşlar. Bakalım kura çekimi yapacağız ve kura çekiminde her torbadan iki takım çekip Galatasaray'ın rakiplerini belirleyeceğiz. Keşke Fenerbahçe'de lig kategorisine kalabilseydi ve Benfica'yı eleyebilseydi. Ancak Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle adeta bir antrenman maçı gibi olan Benfica Fenerbahçe maçında rastgele diyebileceğimiz bir golle, adeta ayağına gelen topla, bu kadar kolay olmaması gereken bir top Fenerbahçe'ye karşı Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne elendi ve Avrupa Ligi'ne yolunda devam edecek arkadaşlar. Evet, bu aşamada Galatasaray Türkiye'yi temsilen tek takım olarak Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı garantileyen takımlar da böylelikle belli olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi potalar da belirlenmiş oldu böylelikle. Birinci pota, ikinci pota, üçüncü pota ve dördüncü potada 9'ar takım var. Ve her takım her potadan ikişer takımla maç yapacak. Biri içeride, biri dışarıda olmak üzere. Birinci potada Paris Saint Germain, Real Madrid, Manchester City, Bayern Münih, Liverpool, Inter, Chelsea, Borussia Dortmund, Barcelona. İkinci potada Arsenal, Leverkusen, Atletico Madrid, Benfica, Atalanta, Villarreal, Juventus, Eintracht Frankfurt ve Club Brugge. Üçüncü potada Tottenham, PSV, Ajax, Napoli, Sporting, Olympiakos, Slavia Prag, Bodo Glimt, Marsilya. Ve dördüncü potada Galatasaray'ın da bulunduğu potada Kopenhag, Monaco, Galatasaray, Union SG, Karabağ, Athletic Club yani Athletic Bilbao, Newcastle, Pafos ve Kairat var. İki adet sürpriz var diyebiliriz arkadaşlar. Hatta 3 de diyebiliriz. Karabağ, Pafos ve Kairat. Pafos Güney Kıbrıs takımı, yeni kurulan bir ekip. Kairat da Celtic'i penaltılarda elemişti. Bildiğiniz gibi Karabağ'da Azerbaycan'ın takımı arkadaşlar. Potalar bildiğiniz gibi Avrupa Kupalarında takımların son 5 yılda aldığı puanlar ve yeni bir uygulama olarak da 5 büyük ligin şampiyonları, Şampiyonlar Ligi şampiyonu katılımıyla vesaire oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi kura çekimimize geçelim arkadaşlar. Buradaki 9 takım arasından, yani birinci potadaki 9 takım arasından bir iki tane Galatasaray'ın rakibini seçelim arkadaşlar. Burada kimler var? Paris Saint Germain, Real Madrid, Manchester City, Bayern Münih, Liverpool, Inter, Chelsea, Borussia Dortmund. Bakalım Galatasaray'ın rakiplerinden birini yarın çekilecek olan kuradaki rakibini bulabilecek miyiz? Deneyelim. Evet, ilk topumuzu alalım. Neymiş arkadaşlar? İngiltere'den Liverpool. Şöyle göstereyim. İngiltere, Liverpool ilk Galatasaray'ın rakibi oluyor arkadaşlar.
Sonra bu çekilen kurada Galatasaray kaç puan toplar tahmini de yapacağız arkadaşlar. Şöyle çekelim. Evet, acı son. İspanya'dan Barcelona arkadaşlar. Barcelona ve Liverpool ilk potadan Galatasaray'ın rakibi oldular. Gerçekten Barcelona bu sezonun bence Şampiyonlar Ligi'ni almaya adayı bir numaralı takımı. Geçen sezon Inter'e elendiler ama finale oynasalardı Barcelona kazanabilirdi belki de. Liverpool'da hakeza aynı şekilde. Liverpool'da bu sezonun final adaylarından birisi diyebiliriz. Çok zor bir kura çektik arkadaşlar. Şimdi ikinci torbadan rakipleri belirleyelim. Arkadaşlar, şimdi ikinci torbadan kura çekimi sırası. Buradaki 9 takım hangileri, onları size hemen söyleyelim. Arkadaşlar, ikinci torbada Arsenal, Leverkusen, Atletico Madrid, Benfica, Atalanta, Villarreal, Juventus, Eintracht Frankfurt, Kulüp Brugge var. Buradan çıkmasını isteyeceğim takım arkadaşlar Benfica aslında Galatasaray'ın eleyebileceği bir takım gibi görüntüsündeydi bence. Hem de Fenerbahçe maçının ertesinde olmasından bir Türk takımının karşısına tekrar çıkması bakımından iyi olabilir diye düşünüyorum. İkinci isteyebileceğim takım arkadaşlar buradan kim olabilir? Kim olabilir? Aslında biz Juventus'u severiz. Juventus'u bir şekilde yeneriz arkadaşlar. Juventus da olabilir. Ama Kulüp Brugge de olabilir. Kulüp Brugge gerçi Glasgow Rangers'ı 6-0 yenmişti. Ama bir tanesini çektik arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. Bakalım çektiğimiz kurallar gerçekleşecek mi? Almanya'dan Bayer Leverkusen arkadaşlar. Bayer Leverkusen Galatasaray'ın ikinci torbadan ilk rakibi oluyor. Evet, şöyle ikinci takımımızı da çekelim. Almanya bizim için iyi olabilir. Seyirci avantajı bakımından. İkinci torbadan ikinci takımımız arkadaşlar İtalya'dan Atalanta. Atalanta İtalyan takımı. Bakalım. Üçüncü torbada. Evet, şimdi üçüncü torbayı çekelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi üçüncü torbaya. Üçüncü torbadaki 9 takım kimlermiş onları söyleyelim. Tottenham, PSV, Ajax, Napoli, Sporting, Olympiakos, Slavia Prag, Bodo Glimt ve Marsilya arkadaşlar. Bakalım. Ben buradan hangisini çekmek isterdim? Hollandalıları şimdilik çekmek istemezdim. PSV, Ajax bugünlerde zor geliyor. Galatasaray'a ters geliyor. Bodo Glimt de yükselişte bir takım. Olympiakos, Slavia Prag veya Marsilya. Buradan arkadaşlar Marsilya ve Olympiakos'u çekmek isterdim ya da aynı zamanda Slavia Prag olabilir. Bu üçünden ikisini çekmek isterdim arkadaşlar. Bakalım hangisini çekeceğiz. İlk rakibimizi belirleyelim. Böylelikle. Evet, Norveç'ten Bodo Glimt bir tanesini çektik arkadaşlar. Norveç Bodo Glimt.
Bodo Glimt ama yükselişte geçen sene yarı final oynamışlardı. Bakalım diğer rakibimiz kim olacak? Bakalım çektiğimiz bu simülasyon kura yarın gerçekleşecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Çekya'dan Slavia Prag, evet. Evet arkadaşlar. Sonra da bu maçlarla ilgili puan tahminimizi söyleyeceğiz ve Galatasaray acaba hangi sıralamada yer alabilir diye bir tahmin yürüteceğiz arkadaşlar. Dördüncü torbada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü torbaya. Dördüncü torbada Galatasaray da var bildiğiniz gibi. Şimdi Galatasaray'ın da kutusunu açalım. Evet, Türkiye'den Galatasaray arkadaşlar. Galatasaray'ın rakiplerini belirliyoruz bildiğiniz gibi. Galatasaray'ın da kutusunu açmadan olmazdı. Galatasaray'ı da buraya koyalım. Ve dördüncü torbadan bu sefer 8 takım arasından rakiplerimizi belirlemeye çalışalım. Burada kimler var? Kopenhag, bildik bir takım, Monaco, Galatasaray, Union, Karabağ, Atletik Bilbao, Newcastle, Pafos, Kayrat. Buradan da isteyebileceğimiz takımlar Pafos, Kayrat ve Karabağ olur arkadaşlar. 3 takımdan özellikle Pafos ve Kayrat'ı isteyebiliriz. Kuzey Kıbrıs ve Kazakistan takımları. Şunu çekelim arkadaşlar, bakalım kim çıkacak. Oo, Monaco çıktı arkadaşlar. Fransa'dan Monaco Galatasaray'ın rakibi oldu. Bakalım gerçek kura çekiminde de bu gerçekleşecek mi arkadaşlar? Şunu çekelim. Evet. Azerbaycan'dan Karabağ. Karabağ takımını buradan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kura çekimine göre içeride dışarıda muhtemel Galatasaray'ın alabileceği puan tahminlerini yapalım. Bakalım doğru bir sonuca ulaşabilecek miyiz? Galatasaray ilk 24'te mi, ilk 36'da mı, 16'da mı, 8'de mi yer alacak? 8'de yer alabilirse Galatasaray direkt katılacak. Çeyrek finalden bir önceki tura katılmış olacak arkadaşlar. 16-24'te de 24'e kadar olan sıralamada da playoff oynayarak son 16'ya kalmış olacak. 24'ün arkası da elenmiş olacak. Eskisinde olduğu gibi Şampiyonlar Ligi'nde elendiği için UEFA Avrupa Ligi'ne katılım sağlayamayacak arkadaşlar. Şimdi bu durumda Galatasaray'ın rakiplerini değerlendirelim. Arkadaşlar şimdi çekilen kurada birinci torbadan çekilen iki takımın oynayacağımız maçta hangisinin içeride hangisinin dışarıda olacağını bilemediğimiz için biz muhtemel olarak çekim sırasına göre içeride dışarıda gibi bir sıralamaya benimsedik. Genel olarak da zaten tahminlerimiz içeride dışarıda aşırı bir fark göstermeyeceği için şöyle bir tahminde bulunduk. Barcelona deplasman, Liverpool içeride, Bayer Leverkusen deplasman, Atalanta içeride, Slavia Prag deplasman, Bodo Glimt içeride, Monaco deplasman, Karabağ içeride olarak böyle bir öngörüde bulunduk arkadaşlar. Bakalım böyle bir kura ortaya çıkacak mı? Barcelona ve Liverpool'da zaten içeride de dışarıda da oynasanız Benzer puanlar alabileceğinizi düşünüyorum. Yani içeride Barcelona ve Liverpool'dan muhtemelen bir puan alabiliriz diye düşünüyorum şu aşamada. Özellikle yeni başlangıç sürecinde gerçekten Galatasaray bunları yenebilecek bir takım aslında ama epeydir Avrupa'dan uzak kalmış bir takım. Şampiyonlar Ligi'nden daha doğrusu. Şampiyonlar Ligi'nden başarısızdan uzak. İçeride dışarıda oynadığımızda buraya biz direkt sıfırı yazabiliriz arkadaşlar. Aslında berabere de kalabilir. Çok zor da olsa galibiyet de alabilir bence ama optimist olalım. Rasyonel davranalım arkadaşlar. Realist davranalım burada. Gerçekçi davranalım. Barcelona'dan deplasmanda 0 puan yazalım. Liverpool'a içeride Liverpool Galatasaray bir şekilde yenebilir içeride atmosfer vesaire. Ama biz yine biraz daha gerçekçi beklentilerimizi düşük tutalım ve buna bir puan yazalım. Yani birinci torbadan Galatasaray bir puan aldı diye düşünelim. Leverkusen'le deplasmanda, Atalanta ile içeride. Leverkusen geçen yıllarda Bayern Münih'in önünde şampiyon olmuştu. Büyük çıkışa yaşamıştı bildiğiniz gibi. O yüzden çok hafife alınacak bir takım değil. Ancak Galatasaray orada bir galibiyet alabilir mi? Alabilir. Ancak biz buna bir puan yazmalıyız diye düşünüyorum arkadaşlar. Leverkusen deplasmanı bir puan oldu. Şu anda 2 puanımız. Atalanta ile içeride. Atalanta çok farklı bir takım. Çok güçlü bir takım. Şu anki güncel durumu ne durumda onu da göreceğiz. Ancak Atalanta'yı içeride Galatasaray yenebilir. Dolayısıyla buraya bir 3 puan yazabiliriz içerideki maça. Dolayısıyla 5 puana çıktık arkadaşlar. İlk iki torbadan 5 puanımızı almış olduk. Üçüncü torbaya geldiğimizde rakipler Slavia Prag, Bodo Glimt. Slavia Prag deplasmanında, soğuk deplasmanda geçen yılların tecrübesiyle zor bir deplasman olabilir ama Galatasaray Avrupa başarısını artık çok önemsiyor ve konsantre olmuş vaziyette ve güçlü kadrosu var. Oradan bir galibiyet çıkartabilir diye düşünüyorum. Ancak dolayısıyla buraya ben bir 3 puan yazmak istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 8 puana çıktık böylelikle. Bodo Glimt çok zorlayacak bir takım bence de. İçeride de dışarıda da Galatasaray'ı zorlayabilecek bir takım. Yani kendi oyunu olan bir takım. Dolayısıyla ama içeride olduğunu varsaydığımızda galibiyet yazmamızda herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bir 3 puan da buradan yazdığımızda 11 puan Galatasaray bu tabloda alabilir diye söyleyebiliriz. Evet, diğer rakipler 4. torbadan, yani kendi torbamızdaki rakipler Monaco ve Azerbaycan'dan Karabağ. Ben Karabağ rakibimiz olduğunda içeride de dışarıda da yenebileceğimizi düşünüyorum. Hem fantastik hem duygusal bir maç olur ve Galatasaray oradan bir 3 puanını alır arkadaşlar. Ancak Monaco'yu dışarıda olarak burada şey yapıyoruz, Monaco maçının dışarıda, Karabağ'ın içeride olduğunu konumlandırdık. Karabağ içeride 3 puan yazdık arkadaşlar. 14 puanını yazabiliyoruz böylelikle. Monaco maçı deplasmanda, Monaco kendi sahasında daha farklı oynayabileceği için ama Galatasaray'ın da yenileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla oraya da bir puan yazıyorum arkadaşlar. 15 puan Galatasaray böyle bir tablodan benim görüşüm 15 puan toplayabilir. Her şey yolunda gittiği sürece, bir olumsuzluk olmadığı sürece, Galatasaray'ın bu görüntüsü devam ettiği sürece diyorum arkadaşlar. Peki Galatasaray bu 15 puanı toplarsa muhtemelen kaçıncı tamamlar Şampiyonlar Ligi'ni, grup aşamasını, ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar, geçen yılın verilerine baktığımızda 15-18 puan bandında bizim hesaplanmalarımıza göre 18 puan topladığını düşündüğümüzde Atletico Madrid geçen yıl 18 puan toplamış ve 5. tamamlamış. İlk 8'e girmiş ve ilk 16'ya girmeyi doğrudan garantilemiş. Arkadaşlar Galatasaray bu performansı 18 puan topladı dersek 5. olur. Ancak 15 puan toplar dersek arkadaşlar Milan geçen sezon Milan, Bayern Münih, Real Madrid, Borussia Dortmund, Atalanta, bu kaç takım? 4 takım, 5 takım 15 puanla tamamlamış ve aynı puanla tamamlamışlar. 14. 13. sırada tamamlamış arkadaşlar. Onlar da playoff'la devamını getirme hakkı kazanmışlar. Yani ilk 24'e girme şansı bu puanları topladığınızda mümkün arkadaşlar. Ben de Galatasaray'ın böyle bir kurada, bu çektiğimiz temsili kurada Galatasaray'ın böyle bir puan toplayabileceğini düşünüyorum. 15 puandan birkaç puan, 3 puan veya 4 puan eksik olduğunda da 11 puana tekabül eder. O da zaten avarajla Dinamo Kiev 25. olmuş ama 11 puan da yeterli bir skor diye düşünüyorum. Böyle bir kura çektiğinde Barcelona ve Liverpool gibi birinci torbadan çok sert takımları çekmemize rağmen böyle bir ihtimal söz konusu bence arkadaşlar. Dolayısıyla Galatasaray ilk 16'da, ilk 24'de zaten girer diye düşünüyorum. Böyle bir kurada hatta ilk 13'e de rahatlıkla girebilir diye düşünüyorum. 8'e girmesi de az da olsa yüksek dahilinde diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir kurayla Galatasaray ilk 8'e dahi girebilir. Böyle bir form tutturması mümkün olabilirse tabii. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bakalım kurada Galatasaray çektiğimiz kurayla birebir bir kura mı çekecek? Nasıl bir kura çekecek? Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.